Merhabalar, şimdi tuvalet menünüz.
Aa, bu ne? Of ya. Karnım acıkmış galiba. Burada da çok güzel yemekler var. Hep telefonumda çok güzel yemekler görüyorum ya. Ben en iyisi McDonald's'tan bir yemek sipariş edeyim. Evet. Şimdi ediyorum. Bir tane McDonald's'ta pizza var. Pizza yok ki ya. Neyse, McDonald's'ta sipariş. Evet, şunu ettim. Oley be. Artık yemeğimi de sipariş ettiğime göre güzelce karnımı doyurabilirim. Oh, karnım da çok acıkmış ya. Ay arkadaşlar şimdi oh, zil çaldı. Ha, siparişim geldi galiba. Tamam, gelin kapıyı açalım.
Merhabalar, şimdi tuvalet menünüz.
Ne menüsü?
Şimdi tuvalet.
Şimdi tuvalet menüsü mü?
Evet.
Ne? Ben McDonald's'tan normal menü göndermiştim.
İyi günler.
Getirmiştim. Sen neden bana şimdi tuvalet menüsü getirdin? Arkadaşlar şimdi tuvalet menüsü diyor. Şimdi tuvalet menüsü mü bu şimdi? Arkadaşlar bakın, şimdi tuvalet menüsü geldi dedi. Arkadaşlar kurye şimdi tuvalet menüsü geldi dedi bana. Bu gerçekten şimdi tuvalet menüsü mü? Neyse arkadaşlar gelin içini açmaya gelelim, geçelim. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi bir adet menümüz var. Ama kadın bana bunu verirken arkadaşlar, kurye bana bunu verirken şimdi tuvalet menüsü dedi. Ama ben normal bir McDonald's menüsü söylemiştim arkadaşlar. Çok garip şeyler oluyor şu anda gerçekten. Neyse gel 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 bak şimdi. Çıkarıyoruz, hazır mısınız? Bir tane poşet çıktı ve gördüğünüz gibi bunun içi boş arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bunun içi boş arkadaşlar. Ama bunun içinde bir şeyler var. Ne var ya bunun içinde? Arkadaşlar gelin, bunun içinde bir şeyler var. Olamaz! Bir adet. Aa, bu ne? Arkadaşlar şimdi tuvalet iksiri. Şibili tuvalet XXX numarası ve adresi yazmışlar. Olamaz. Arkadaşlar görüyor musunuz? İçinden bir adet şibili tuvalet iksiri çıktı bakın. Görüyor musunuz arkadaşlar? Şibili tuvalet iksiri çıktı bir tane. Evet arkadaşlar. Sonrasında bu ne lan? Böyle bir kutu çıktı arkadaşlar. Kutunun içinde bir tane yemek var. İğrenç kokuyor arkadaşlar, bakın görüyor musunuz? Bana pizza göndermiş şibili tuvalet. Ama nasıl bir pizza arkadaşlar? Bu nasıl bir pizza biliyor musunuz? Bu kesin zehirli bir pizza arkadaşlar. Kötü gözüküyor zaten arkadaşlar. Bu çok kötü bir pizza gözüküyor. Arkadaşlar bakın, bunu kenara çıktım bir tane. Ha, bir tane de top kek var. Arkadaşlar şimdi hangisini denesem acaba? Arkadaşlar tabii ki de bakın bunun içi de boş. Gördüğünüz gibi bunun içi de boş arkadaşlar. Şimdi bunları kenara koyuyoruz arkadaşlar. Hepsinin tadına bakmam gerekiyor tabii ki de. Olamaz. Oh, arkadaşlar bakın bir tane tadına bakıyorum.
Arkadaşlar bu pizza hem çok kötü kokuyor hem de tadı da çok kötü arkadaşlar. Bu nasıl pizza? Olamaz. Arkadaşlar çok kötü pizza. Sıra sıra arkadaşlar bu keki yemeye geldi. Arkadaşlar bakın bir adet bize kek göndermiş. Ama bu nasıl bir kek arkadaşlar, bu nasıl bir kek? Bu nasıl bir kek? Bakın arkadaşlar çok kötü bir kek. Neyse tadına bakmamız gerekiyor galiba bunun da. Ay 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 ay. Bunun üstüne bakalım abi. Arkadaşlar bunun tadı da çok kötü. Bunlar galiba zehirli yiyecek arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bana neler göndermiş şimdi tuvalet. Bunların hepsinin tadı çok kötü. Ben ne yapacağım? Ya zehirlenirsem? Arkadaşlar bakın bir tane daha sürüyorum. Bunu arkadaşlar hemen çöpe atıyorum hemen. Ha, arkadaşlar alın çöpe attım. Pizzayı da onu da attım. Çünkü bunların hepsi arkadaşlar tabii ki de neydi? Bunlar zehirliydi. Sıra şimdi iksir içmeye geldi. Arkadaşlar bu iksiri daha detaylı içmemi istiyorsanız tabii ki de yorumlara yazın. Ama ben bugün daha az içeceğim arkadaşlar. Bakın şimdi tuvalet iksiri. Şimdi tadına bakıyorum. İlk önce kokusuna bakayım dedim. Bakmaz olaydım arkadaşlar. Kokusu da çok kötü. Aa, kokusu çok kötü arkadaşlar. Kokusu da çok kötü arkadaşlar. Bakın içiyorum. Arkadaşlar bu nasıl bir içecek? Bu içecek zehirli arkadaşlar. Bu içecek zehirli, zehirli bir içecek. Ben bunu da içmiyorum. Ben bunun da kapağını kapatıyorum. Bunu da çöpe atıyorum. Lanet olsun. Karnım acıkmıştı. Bir tane yemek yiyecektim arkadaşlar. O yemek de tabii ki de yemedim. Yemedim arkadaşlar. Burnumdan geldi. Bana saçma saçma şeyler göndermiş şimdi tuvalet. Kahretsin ya arkadaşlar. Evet arkadaşlar gelin hadi bakalım şimdi tuvaletin videolarını izlemeye geçelim. Bakalım sonrasında da bizim evimize gelmiş mi gelmemiş mi ona bakacağız. Gelin hadi videolarını izlemeye geçelim. Evet arkadaşlar şimdi videolarını izliyoruz. Gördüğünüz gibi bakın görüyor musunuz? Her yerde skibidi tuvalet var. Skibidi tuvalet var her yerde arkadaşlar. Tabii ki de bakın tüm tuvaletlerin içine skibidi tuvaletin girme imkanı çok yüksek arkadaşlar tabii ki. Tüm klozetlerin içinden skibidi tuvaletin çıkma imkanı da çok yüksek. Gördüğünüz gibi bunlar kamera adamlar arkadaşlar. Bunlar kamera adamlar. Görüyor musunuz? Bakın birbirlerine çarpıyorlar gördüğünüz gibi arkadaşlar. Gerçekten çok korkunç. Görüyorsunuz birbirine çarpıyorlar kamera adamlar. Evet arkadaşlar bakın görüyor musunuz? Skibidi tuvalet ya geldi. Bakın ölmüş. Evet bakın bir tane tuvalete giriyoruz şimdi. Klozet. Aa, skibidi tuvalet. Skibidi dom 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 yes yes. Skibidi dom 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 yes yes. Diyor arkadaşlar skibidi dom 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 yes yes. Skibidi dom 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 yes yes.
Bakın arkadaşlar şimdi de bakın. O gene arkadaşlar gene şibili tuvaletler geldi. Arkadaşlar siz şu şibili tuvaleti seviyor musunuz ya? Ben seviyorum. Eğer arkadaşlar yorumlara şibili tuvalet yazarsanız ona da bu arada kalp atacağım. Bakın arkadaşlar etrafta herkes böyle tuvaletlere bakıyor. Tuvaletin içinden birden şibili dom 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 yes yes, şibili dom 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 yes yes diyor arkadaşlar hepsi tabii ki. Hep birazdan ne diyorlar? Şibili dom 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 yes yes, şibili dom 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 yes yes. Arkadaşlar görüyor musunuz? Herkes tuvalet klozetin içine oturuyor. Gene geldi şibili tuvalet. Görüyor musunuz arkadaşlar bakın. Herkes, aa kocaman bir tane şibili tuvalet geldi kocaman. Ve yanlarında da küçük küçük şibili tuvaletler arkadaşlar, görüyor musunuz? Olamaz arkadaşlar bakın şimdi, evet evet bakın arkadaşlar. Aa içinden ne çıktı tabii ki de şibili dom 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 yes yes, şibili dom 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 yes yes çıktı arkadaşlar. Klozet. Bu arada arkadaşlar her klozette çıkabilir. Kesinlikle bu gerçekten çok korkunç bir karakter arkadaşlar tabii ki de. Bakın şimdi klozetin içinden şibili dom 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 yes yes çıktı tabii ki arkadaşlar ve şarkıyı söylüyor ve böyle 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 yapıyor. Evet arkadaşlar görüyor musunuz? Biz şu anda şibili tuvaletin videolarını izliyoruz. Bakın gene klozetin içinden kim çıkacak size? Tabii ki de şibili tuvalet çıktı arkadaşlar. Artık şaşırmıyoruz. Böyle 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 hareketler yapıyor arkadaşlar. Şibili tuvalet kafayı yemiş ya. Evet sifon çekince ne oluyor tabii ki şibili tuvalet? Şibili tuvalet gidiyor arkadaşlar bakın. Karşıdan birisi geliyor tabii ki. O bir sürü geliyor. Bir sürü şibili tuvalet var. Arkadaşlar görüyor musunuz? Bir sürü şibili tuvalet var. Böyle korkunç bir şibili tuvalet. Aa! Kameraya saldırıyorlar. Kamera adamlar arkadaşlar görüyor musunuz? Bunlar kamera adamlar. Kamera adamlarla şibili tuvalet savaşacak. Arkadaşlar şibili tuvaletle kamera adamlar savaşıyor. Bakın görüyor. Aa gelin. Aa kameraya saldırıyorlar. Bakın arkadaşlar yaklaşıyoruz yaklaşıyoruz şibili tuvalete. Evet. Bakın bir sürü şibili tuvalet var. Burada bir sürü bir sürü bakın sifonu çekiyorlar ve kafaları böyle dönüyor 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 dönüyor. Ve ne oluyor arkadaşlar? Bitiyor. Bakın aa arkadaşlar sprey sıktılar ve kamera adam yaptılar. Kamera adamı ben daha önce hiç izlemedim arkadaşlar. Hiç de görmedim tabii ki de. Ama gördüğünüz gibi arkadaşlar kamera adamlar bunlar da polisler. Şibili polisler. Şibili polis. Şibili polis de varmış arkadaşlar. Şibili polis. Şibili polis polis polis. Şibili polis polis polis. Arkadaşlar bakın tabii ki de gene şibili tuvalet var arkadaşlar. Çünkü çok korkunç bir tuvalet. Arkadaşlar bakın bir sürü kamera adamlar. Aa kamera adamlar onu ne yapmaya çalışıyor? Arkadaşlar bakın kamera adamlar ona saldırmaya çalışıyor. Sifon çekmeye çalışıyor. Aa sifon çekti ve şibili tuvalet ne oldu? Hop döndü ve yok oldu. Bakın arkadaşlar kamera adamlar ve şibili tuvaletler şimdi savaşacak arkadaşlar. Bakın iki tane bir sürü şibili tuvalet çıktı ve kamera adamlar. Arkadaşlar sizce kamera adamlar mı daha güçlü yoksa şibili tuvalet mi? Kesinlikle yorumlara bunu da yazmayı unutmayın. Kamera adam mı daha güçlü, şibili tuvalet mi daha güçlü? Bence şibili tuvalet daha güçlüdür arkadaşlar kamera adamdan. Çünkü ben kamera adamı tanımıyorum.
Bakın arkadaşlar böyle eliyle tuttu ve sifonu çekti. Evet gitti skibidi tuvalet tabii ki de arkadaşlar. Çünkü sifonu çekti ve gitti tabii ki sifonu fiu diye çekti arkadaşlar ve gitti onlar tabii ki. Evet şimdi nım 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 Şibli dom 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 yes yes. Şibli dom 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 yes yes. Böyle kaşları <gasps> kamera adam. Arkadaşlar kamera adam ateş ediyor skibidi tuvalete. Arkadaşlar görüyor musunuz? Kamera adam skibidi tuvalete ateş ediyor. Aa, skibidi tuvalet de ona ateş ediyor ve pat patladı tabii ki de. Kim yendi? Skibidi tuvalet yendi arkadaşlar. Evet videomuz da burada bitti. Arkadaşlar daha fazla kamera adam ve daha fazla skibidi tuvalet videosunun gelmesi istiyorsanız ve bu skibidi tuvalet iksirini ve bu skibidi tuvalet iksirini arkadaşlar bu skibidi tuvalet iksirini daha iyi incelememi istiyorsanız da bir sonraki videoyu kesinlikle yorumlara yazın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.